Ya kardeşler bunu biz düşüneceğiz de öküzler mi düşünecek Allah aşkına? Rabbim bir sanat gösterisi yapıyor kainatta. Adam buna bakmıyor, hiç bakmıyor. Evet, yağmur diyor, normal ya. Ne normali ya? Normal mi ya yukarıdan suyun yağması? Normal değil ki. Sen doğduğundan beri yağıyor ya, sana normal geliyor. Bir tavuğun yumurta yapması normal mi ya? Okula gitmedi, kursa gitmedi, tezgahı yok, tornası yok, arkadan tırakmaz. Yapamaz. Ama Allah o tavuğa bunu yaptırıyor. Hayret etmemiz lazım ama hayret etmiyoruz. Neden? Doğduğumuzdan beri o tavuk yumurtayı yapıyor ya, normal diyoruz. Bak şimdi tavuğun yumurta yapmasına kimse hayret etmiyor. İnek yumurta yapsa, ooo, Allah inanmam, Allah ben gözümle gördüm, çıkartırken gördüm. Ya yapma, yapmaz, nasıl yapar bunu? Nasıl yapar işte, tavuk yapıyor ya. Allah bize de yumurta yaptırabilir istese. Yaptırmıyor, niye biliyor musun? Bize namaza vakit kalsın diye yumurtayı tavuğa yaptırıyor, sütü ineğe yaptırıyor, balı arıya yaptırıyor. Bize de bunları yaptırmıyor. Bize de ibadet etmek için fırsat bırakıyor. Yoksa menemen yapacağız. Hanım yap iki yumurta. İki tane de sen yap. Bugün sütlaç yapacağım. Hadi hanım üç kilo süt. Ben de yapayım. Yaptırır vallahi. Ananı ağlatır. Kurban olayım Allah'ım sana. Allah Allah. Coşuyorum vallahi. Acayip coşuyorum. Acayip olduk bu akşam ne? Ya yaptırmıyor Allah bize Kur'an okumak için, namaz kılmak için, ibadet etmek için bize fırsat vermiş değil mi ya? Mesela inek süt yapıyor, ben yapamıyorum. E ben de bir şey yapayım. Ben de namaz kılıyorum Gökhan. Tavuk yumurta yapıyor, ben yapamıyorum. Ben de Kur'an okuyacağım. Ya kılıyor musun namaz? Namaz kılıyor musun? Kıl. Çok ayıp olur ya. İnek sana çok güler. İnek, diğer ineklere söyler ya arkadaş, inek kardeş. Bu adam hep bizim etimizden, köftemizden, sütümüzden, peynirimizden geçiniyor. Kendi bir şey yapmıyor. Ben ne biçim adam bu diye aralarında konuşurlar. Çok ayıp olur bizim için.